Rusya ve Türkiye dışında her yerde çay sorunu yaşıyorum ne yazık ki. Çiğ köfteci buldum. Bir de bir Türk marketine de girdik. İşte 10 numara 5 yıldız. Bizde de böyle bir şey oldu ne yazık ki. O yüzden siz de Innsbruck'a bir gün gelmek istersiniz. Yani ona göre gelişinizi planlayın. Evet, en çok beklenen an otel odasına giriş. Manzara şahaneymiş. Bir de bence burada da çok güzel dağlar saklanıyordur. Ya Allah'tan bugün hava çok güneşli. Viyana'da 2 gün kalmıştık. Burada da aynı şekilde 2 gün kalacağız. Ve ben bir an önce odadan çıkmak istiyorum. Çünkü gerçekten şahane bir yer. Böyle her yer dağ, şehir böyle dağların arasında bulunuyor. Burası gördüğünüz gibi Innsbruck ana tren ve onların tek tren garı var <laughs> diye düşünüyorum. Biz o taraftan geldik. Burada durduk. Hemen otele geldik. Innsbruck'ta çok fazla güzel otel yok. Zaten çok fazla otel yok. Çünkü küçücük bir şehir burası. Ama biz en güzel bir yerde yer seçtik diye düşünüyorum. Yürüyerek sadece yani 2-3 dakika sürdü. Ve burada zaten otobüs falan kullanacağımızı ben düşünmüyorum. Odamız 8. katta bulunuyor. Binada toplam 13 bina var ve 13. binada tabii ki böyle Cloud adlı bir çatı barı var. Şimdi oraya gidelim çünkü oda aşırı sıcak. Şöyle minicik camlar var, onları açalım ve açık olan terasa gidelim. Manzara şahaneymiş. Gerçekten otelde böyle oda tutmanıza <laughs> gerek yok. Sadece gelip bu barda kalırsınız olur. Burada çok fazla yer yoktur diye düşünüyorum. O yüzden bence herkes zaten geldiğinde yani burada takılıyor akşamları. Ama çok tasarımlı bir yer, güzel bir yer. Baksanıza. Kimse de yokken istediğimiz yere oturabiliriz. Ama bence en güzeli biz burayı gezip yavaş yavaş terasa çıkalım. Gezerken havanın güneşli olması, yağmurun yağmaması o kadar önemli ki hem yani keyfin daha güzel oluyor, hem de işte kadrajlar daha güzel oluyor.
Fıtı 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 fıtı.
Ya bazen oteller o kadar güzel yerde bulunuyor ki gerçekten buradan çıkmasan bile olur. <laughs> Bir de çok fazla güneş vuruyor. Güneş gözlüğümü hemen takasım geliyor.
Sadece ölüler görür.
Valla ben 2 gün burada böyle sallana sallana kalacak gibiyim. Bir şey değil mi size? Paşabahçe olmasın mı? <laughs> Bu arada Paşabahçe Güney Kıbrıs'ta bile var. Zara'ya giriyorsun, oradaki kıyafetler de made in Türkiye. Yes, now we are ready for drink. Can I have the menu, please?
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Kuzey bölgelerinde yaşayan insanların bağışıklık sistemleri daha güzel diye düşünüyorum. Çünkü bakın şu an Mart'ın başındayız. Yani kış daha bitmedi buralarda diyebiliriz. Çünkü dağlarda hala bayağı kar var görüyorsunuz. Ama insanlar dondurma yiyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Şu yere bakar mısınız? Deli gibi sıra var. Herkes dondurma alıp yiyor. Çocuklar, büyükler fark etmiyor. Ben de adadan geldiğim için görüyorsunuz atkımı aldım. Eldivenlerimi bile ihmal etmedim. Ve gerçekten her zaman ben böyle yaz dışında dışarıda insanların dondurma yediklerini çok yani garipsiyordum. Yoksa benim bağışıklık sistemim bu kadar iyi olmadığı için bana geliyor. Siz kışın falan dondurma yiyebiliyor musunuz dışarıda arkadaşlar? Yani illaki böyle Antalya'da falan yaşamanıza da gerek yok. İnsanlar gördüğünüz gibi kuzeyde bile böyle ihmal etmiyorlar bu güzel tatlıyı.
Innsbruck'un çarşısına indik şu an. Şehir gerçekten şahane bir şey. Küçücük ama aynı zamanda çok bakımlı. Normalde biz neye alıştık? Yani herhangi bir ülkenin işte en büyük şehirleri, işte başkenti olsun, onlar çok güzel oluyor ama diğer hele de küçük şehirlere çok fazla bakmıyorlar. Ama burada böyle bir şey yok. Yani şehir yine çok temiz. Bu arada güvenlik açısından kendimi burada bayağı rahat hissediyorum. Daha az böyle yabancı var gibi. Buradaki insanlar böyle biraz daha free takılıyor gibi. Ve şu an herkes işten çıkmıştır. Saat 5, pazartesi günündeyiz. Maalesef pek çok yer kapalıymış. Güzel restoranlara gidelim dedik ama pazartesi ve salı günleri kapalıymış tamamen. O yüzden siz de Innsbruck'a bir gün gelmek isterseniz yani ona göre gelişinizi planlayın.
Avusturya'nın Tirol eyaletinin başkenti Innsbruck, kış sporları ve kış turizmi ile tüm dünyada biliniyor. Ayrıca snowboard ve kayak gibi sporlarla uğraşan pek çok sporcu bu bölgede yaşıyor. Alp Dağları ile çevrili kent 1964 ve 1976 senelerinde kış olimpiyatlarına, sonrasında da kış paralimpik oyunlarına ev sahipliği yaptı.
Avusturya'ya dair bir şeyler de anlatmak isterim. Aslında bunu daha önce hiçbir yerde kendim yaşamadım. Ama burada ne yazık ki böyle bir şey başıma geldi. Buralılar çok fazla kendi kişisel sınırlarını koruyorlar. Ve mesela diyelim ki bir selfie çekiyorsunuz. Fon olarak arkanızda bir iki kişi böyle çıktıysa ya da işte video çekerken böyle bir insan geçtiyse ve bir şekilde yakalandıysa sizin kameraya. Ama mesela siz bunu kendiniz bile fark etmemiş olabilirsiniz. İstemeden yapmış olabilirsiniz, değil mi? Yani şu an artık
Kader olarak.
telefonlar, kameralar yani o kadar çok girmiş ki bizim hayatımıza. Ama burada böyle yanınıza gelip işte niye beni çekiyorsun, bunu siler misin, silinenlerden de çıkarır mısın? Bizde de böyle bir şey oldu ne yazık ki. Ama insanlar gerçekten dediğim gibi biraz böyle sertler. Niye böyle bilmiyorum. Avrupa'nın göbeğinde bulunuyorlar. Çok fazla turist de var. Yani öyle davranmamaları gerekiyor diye düşünüyorum ama işte başıma gelen şeyi sizinle paylaşayım dedim. Siz de böyle bir şey hiç görmüş müydünüz, yaşamış mıydınız?
Eğer Rusya'ya gittiyseniz ve Soçi şehrini gördüyseniz belki benim gibi burayı oraya benzeteceksiniz. Soçi'de de aynı şekilde böyle dağdan çıkan bir nehir var. Güzel böyle minicik binalar, oteller vesaire. Bir de ben Davos'a gitmiştim. Buraya da küçük bir Davos diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz böyle bir şekilde tüm dağ şehirleri birbirine benzer. Ama hayatımda gördüğüm en şirin yerlerden biri olabilir burası. Hatta biliyor musunuz, burayı gezerken aslında çok fazla bir şey anlatasın gelmiyor. Böyle işte anı yaşamak istiyorsun. Buraya bakar mısınız? Şu an güneş batıyor ve renkler şahane. Viyana'da insanlar ülkenin başkentinde yaşadıkları için tabii ki de giysilerine dikkat etmek zorundalar az ya da çok. Burada insanlar çok çok rahatlar. Her yerde, bir de burada çok kayak merkezi var. İnsanlar böyle her an kayak yapacakmış gibi böyle sportif bir şekilde giyiniyorlar. Çok fazla koşu yapan insan var ve bu gerçekten çok iyi. Ben mesela şu an dediğim gibi işte palto giyiyorum, eldivenim hazır. İnsanlar öyle şort tişört geziyorlar. İşte dediğim gibi kuzeyde yaşayan insanlar bir farklı oluyor. Gerçi ben de Rusya'nın en kuzeyinde doğmuştum. Artık kutubun orada. Ama işte insan alışıyor adaya <laughs> taşındıktan sonra.
Evet, bugün çok gezdik. Artık dışarıda yemek yemek için gerçekten gücümüz kalmadı. Ve şimdi yeni bir Türk mekanı daha bulduk. Aslında Innsbruck'ta hiçbir yer bulamayız diye düşünürken çiğ köfteci buldum. Burada bir tanesi var zaten. Bir de bir Türk marketine de girdik. İşte ayran aldık. Farklı çikolatalar. Bu arada ben bunları Türkiye'de hiç görmemiştim. Yeni çıkmış herhalde. Böyle değişik değişik ayran, meyve suyu gibi. <laughs> Ve tabii ki de benim vazgeçilmezim, biliyorsunuz Türk mutfağında en çok iki şeyi severim. Biri künefe. Yemek değil dersiniz biliyorum. Tatlı neyse. Nar ekşisini de çok severim bu arada. Bir de abi bize çok fazla ondan verdi sağ olsun. Çiğ köfte. Çiğ köfte gerçekten benim yani 10 numara 5 yıldızım. Biliyorsunuz Türkiye'den Rusya'ya gittiğimde her seferinde çiğ köfte yaptırıyordum. Şu anda Avrupa'da yaşayan Türk arkadaşlarım yanıma geldiğinde işte Kıbrıs'a sürekli bana böyle işte hediyeler getiriyorlar. Gerçekten çiğ köfte 10 numara 5 yıldız. Bakar mısınız? Şu an valizlerimizi yeni açtık. Böyle tüm eşyaları koyduk. Sadece ellerimi yıkadım. Buraya geldim. Bir an önce bunu açayım dedim. Çiğ köfte böyle yarı yarıya acılı ve acısız yaptırdık. Ve gerçekten yemek için çok sabırsızlanıyorum. Bir de biz family paketi aldık. Aile paketi aldık. Burada toplam 40 sıkım var. Ama yani ben bunu bir başıma bile yiyebilirim <laughs> yani. Şu an akşam 7. Güneş yeni battı. Gerçekten yarına kalmaz bu. Bir de hediye olarak bize bir seçim sundular. Ya falafel ya içli köfte. Ben içli köfte açıkçası pek sevmiyorum ama falafelin yanında elbette çiğ köfte.
Elif, seni seviyorum.
Sizce hangisi acılı hangisi acısız? Bence bu acılıdır çünkü rengi bir farklı. Bu böyle havuç rengi. Ama bu böyle benim her zaman yediğim şeylere çok benziyor. Neyse bir masa kurmak lazım. Marul falan her şey var. Bir de bol bol nar ekşisi. Avusturya'da gerçekten yani bu kadar Türk mutfağı yiyeceğimi, bu kadar çok Türk göreceğimi tahmin edemedim.
Ambulans niye çağırdınız lan? İtfaiye çağırın lan.
Tahmin edemezdim. Bir de şöyle bir şey var. Tüm gün geziyoruz. Burada bir tane Rusça konuşan kişi görmedik. Viyana'da çok. Dünyanın her yerinde gerçekten Rusça konuşanlar var. Ama burası bir ayrım. Bunu ben salonda yiyorum. Afiyet olsun.
Yürüyerek dolaşmaya oldukça uygun minnoş bir şehir. Açıkçası gitmeden önce Innsbruck'un bu kadar güzel bir şehir olduğunu bilmiyordum ve çok fazla da araştırmadım. Ne yalan söyleyeyim, doğası bu kadar harika olan bir şehrin en az Avusturya'nın diğer şehirleri kadar popüler olmasını beklerdim. Ama bence burası henüz keşfedilmemiş. Etrafındaki kafe ve restoranlarda kahve molası verebileceğiniz çok tatlı yerler var. Burada bir kahve içip, biraz fotoğraf çekip, ara sokaklara girip şehrin dağlarla çevrili manzarasının tadını çıkartabilirsiniz. Tıpkı benim yaptığım gibi.
Magnet almadan olmaz. Bunu seçtim. Sonra bizim Bonnie köpeğimize de bir şeyler <laughs> getirmek lazım. Bu mıknatıs için biz buraya döndük. Tüm şehri aradık. Sadece burada gördük. Bence bunlardan biri de olabilir. Size strudel'in vişneli ve elmalı olduğunu söylemiştim ama burada tabii ki de bir türlü çeşit var. Biz de şimdi böyle bir yeri deneyeceğiz. Bu da meşhur Sacher çikolatalı pasta. Rusya ve Türkiye dışında her yerde çay sorunu yaşıyorum <laughs> ne yazık ki. Böyle poşet çayı var, demleme çay yok ve Kıbrıs'ta bile yok düşünün. Yani Güney Kıbrıs'ta onu hiçbir şekilde bulamazsınız. Şöyle bana Hintli bir çay getirdiler, yanına da süt. Neyse deneyeceğiz. Strudel konusuna bir dönelim tekrar istersiniz. Daha önce strudel'in normalde vişneli ya da elmalı olduğunu söylemiştim. Ama gördüğünüz gibi bir sürü var. Bir de sadece artık tatlı yapmıyorlar. Tuzlu da var işte etli, tavuklu. Sonra bu mesela fetalı ve ıspanaklı. Onu artık böyle börek gibi her çeşit yapıyorlar. Benimki de peynirli, bir de içinde mango var. Yani nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Umarım güzel bir şeydir. Ama bazen ne diyorlar? İşte asıl şeyi bozmamak lazım. Yani eğer strudel elmalıysa başka hiçbir şey böyle işte düşünmemek lazım. Mesela Gürcülerin hinkalesi gibi. Ama umarım güzel bir şeydir.
Güzel, sıcak. Strudel her zaman sıcak bir şekilde servis ediliyor. Değişik. Bana göre Rus mutfağındaki zapekanka yemeğine çok benziyor.
Arkadaşlar yalan yok. Burayı bu kadar çok seveceğimi ben hiç ama hiç tahmin edememiştim. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu zamana kadar hayatımda gördüğüm, ziyaret ettiğim en küçük şehirlerden en güzeli, gerçekten en iyisi. Çünkü buraya gelmeniz lazım. Kendiniz buraya <laughs> geldiğinizde her şeyi anlarsınız. Ama gerçekten bunun gibi böyle dünyada başka küçük şehirler yok. Buranın her şeyi mükemmel. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Artık dünyanın neresine gidiyorsam bilmeniz için lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Instagram profilimde de görüşmek üzere. Paka paka.